Üzerinde Tuğkan Gönültaş yapıyor. Bak bunu hediye açılım videosunun başına koyarız. Oğlum bakkal siparişini yazdığın kağıdın arkasına niye Tuğkan Gönültaş yazdın? Damalı. Damaç Ali. Bakın bu böyle bir asgari kutu gibi bir şey. Böyle bir hediye. Dünyada tekmiş. Yırtarım ben bunu ya. Camı büyüt. Büyük zaten la. Lan oğlum şifre koymuşsun. Kilit var burada, şifresi ne bunun? <laughs> Bomba var. Allah korusun lan. Oğlum çok korktum. Düşünsene herif. Tövbe tövbe. Açıyor amına kodum. Bip. Telefon numarası var. Şunu da bir almam lazım. Abi kasanın şifresi ben de öğrenmek için beni arayabilirsin. <laughs> Ya siktir git ya. <laughs> Kıracağım amına koyayım. Al şimdi göz... Ben bu kasayı açamayacağım mı sanıyorsun? Ben bu kasayı açamayacağım mı sanıyorsun oğlum? Mühimmat mı yolladı, ne yolladı? <laughs> Ya hayır do- bak işte bazılarına kısmet oluyor böyle şeyler. Adam donate attı. Abi biz iki bin on dörtte ev aldık, inşaat aşamasında hala inşaat aşamasında dikkat et. iki bin on dört ne oğlum? <laughs> on sene geçmiş. Tahmin edelim mi lan şifreyi? Bence o bunun içini bunun... Bekle. Thief Simulator oynadık oğlum biz. Yok üç haneli üç. otuz bir bir bir. Dur bakayım. bir. <laughs> Oturduk şifre çözmeye çalışıyoruz.
Bir kasa dolusu bok çıkacak gibi hissediyorum. Bir garip de kokuyor. Kır abi direkt ya. Dur, adam bir ince bir <laughs> düşünce yapmış. Bir kasa dolusu silah kutusuna at boku koymuş. Burada da bir dakika Tuğkan Gönültaş yazıyor. Talaş çıktı içinden. Evin yeni temizlendi bu ev. <laughs> Sikeyim. İçinde talaş var. Kesin at boku çıkacak. Arıyorum o zaman. Ama nasıl oğlum, benim numaramı sen niye göreceksin? Nasıl yapsak, dur bakayım. WhatsApp'tan yazıyorum. Başka numaranın WhatsApp'ı. Özel numara ya. O kadar uğraşamam ya. Özelden nasıl aranıyor? Öyle aranıyor mu? Yıldız. O ka- oğlum o eskiden otuz üç on telefonların olduğu zaman oluyordu la o. Söyle bakayım. Evet aranıyor. Oğlum bir, bir, bir ton vardı, yok oldu hepsi. Bunlar niye banlanıyor millet? otuz bir mi yazıyor diye. <laughs> Kare otuz bir kare yazmış Bego. Tamam. Kare otuz bir kare. Kare otuz bir kare. Adama bak ya, uyanık ya. Sıfır kullanıyor muyuz? Evet. Sonuna bir şey koyuyor muyuz? Bastım ya. Abi direkt arıyor bu ya. Bu özel aramıyor ya. Of. İfşalanmış bir numaram var, oradan arayayım. Şey bana ha tamam. Aztek helal lan sana. Aztek bana Discord'dan numaranı versene hemen. Hemen numaranı ver. Riske atılmaz oğlum. Belki art niyetlidir ya. Yok abi özel o. Ya tamam lan al öğren numaramı ya. Al ya. Tamam al. Yayarsan küfür etmeyeyim şimdi, kim tanımıyorum. Ben iş işimi her zaman garantiye alırım baba. Aztek arıyorum seni. Belki çok güzel bir Eyşan planı yaptı. Bu şimdi hediye aldı diye güvenecek bana. Yaptığım detay hoşuna gidecek. Kör kütük teslim olacak.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Aztek seviyorsun bu hayatı ha. Şşş.
Hayır hayır, bu Aztek'ti, test ettim. Bekle şimdi asıl kişiyi arıyorum. O da öyleyse şansına küssün, kırarım artık kilidi. Gizli numaralardan aramayı açman için on saniyem var. üç D Oid. Neydi adı? üç D. Arıyorum bak. beş, dört, üç, iki, bir.
Alo.
Alo.
Abi selam, nasılsın?
Aleykümselam. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Abi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani biz diğer YouTuber'larla çalıştığımız için de numaranın gizliliği bizde sıkıntı yok, merak etme.
Nasıl yani? Başka YouTuber'larla da mı çalışıyorsunuz?
E tabii abi, Annos, Mertcan Bahar, bunların hepsine biz içerik ürettik, ürün ürettik. O yüzden sıkıntı yok numara konusunda.
Kapatıyorum o zaman. Kapatıyorum. Teşekkür ederim.
Abi kapatma, sana özel yaptık ya.
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? üç D firması falan mı bu? Marka mı ne?
Evet abi, bizim üç boyutlu yazıcı firmamız var. Öncelikle doğum gününü kutluyorum. Buradan bütün çete selam. Seni biraz uğraştırdık, kusura bakma.
Estağfurullah. E ben eğleniyorum. Seviyorum böyle şeyleri ya.
Ama çok içindeki ürün gerçekten çok güzel, güzel bir ürün. Senin de hak ettiğini düşündüğümüz, inşallah beğeneceğin bir ürün.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bir kere ince düşüncen için teşekkürler. Diğer YouTuber'lara göre daha mı iyi içindeki bu?
Abi şöyle söyleyeyim sana. Biz Annos'ta gerçek delici de yaptık. Mertcan Bahar'a kupa da yaptık. Ee, ama sana yaptığımız bu ürün inanılmaz derecede emek verdim. Ya üstünde ressam çalıştı, öyle söyleyeyim.
Harbi mi? Elinize emeğinize sağlık.
Evet, ressam çalıştı abi. Abi ne demek? İzninle şifreyi söylüyorum.
Söyle.
sıfır otuz bir.
Ya ulan! Ulan otuz bir bir yaptım ben. sıfır otuz bir yapmadım ya. <laughs>
<laughs> Abi, abi sıfır otuz bir şifre.
Ulan ya. Tamam okey, açıyorum şimdi.
Abi aç, bekliyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bütün chat'e selam abi.
Emeğinize sağlık.
Seni çok seviyoruz.
A- Biz de
Bu arada abi bir şey söyleyeceğim sana.
yes.
Ee, benim bu hayatta tek bir e, hedefim var. O da seninle bir fotoğraf çekinmek.
Ayıp ediyorsun, çekiliriz ya.
Ee, eğer sen okeysen, eğer sen okeysen ben yayın bitimine kadar e, sen ne zaman müsait olursan İstanbul'a gelip seninle sadece bir fotoğraf çekinip dönmek istiyorum.
İçindeki güzelse. Sen nerede yaşıyorsun?
Ankara'da yaşıyorum.
Ankara'ya ben geliyorum ya. İstanbul'a <laughs> gelmene gerek yok. Yakın tarihte geleceğim yine. Sö- Benim de sana sözüm olsun.
Tamam abi.
Ankara'ya geldiğimde ulaşacağım sana. Numaram bende var.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu edersin.
Eyvallah. Ben çok mutlu oldum. Memnun oldum çok.
Görüşürüz abi. Bütün çete selam.
Aleykümselam. Onlar da sana söylüyordur. Okuyordur, okuyorsundur zaten. Hadi görüş.
İnşallah küfür etmiyorlardır abi.
Yok ya, niye küfür etsinler ya?
Görüşmek üzere. Abicim görüşmek üzere. Seni çok seviyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ettim. Onere oldum.
Hoşça kal abi.
Teşekkürler.
<laughs>
Ya oğlum şifreyi bak biraz daha üzerinde dursam şöyle bir ya otuz bir bir ne ya? sıfır otuz bir'dir baba o.
sıfır otuz. Bak bir tane hediye açıyoruz. yirmi dakika oldu. Burada bin tane hediye var. Nasıl yayını yapacağız ya? Hızlı açmak lazım. sıfır otuz bir. Aha. Andırdı mı lan? Aa oğlum önde bu, dur. sıfır üç bir. Açılmıyor. Ha. Vallahi açılmıyor ya. Şey diyormuş şimdi, doğrusunu öğrenmek için bir de bu numarayı ara. Dip ses var abi, ona yapacak bir şey yok. Bu arada bu darbe yemiş yüksek ihtimalle. Bu yamuk zaten bayağı bir. Aa açıldı. Açıldı da şey küçük. Kilit. Kilidin amına koydum <laughs> zaten arkadaşlar. Bu, bu, bu buradan çıkmaz çünkü. Penseye ne gerek var oğlum? Ne gerek? <laughs> Ulan her şeyi düşünmüş adamlar ya. Ana. Ah siktir. Banlanacağız. Toygan, Toygan. Toygan.
Oğlum çok iyi yapmışlar. Komple üç D printer. Allah Allah. Ah siktir lan. Olamaz böyle bir şey. Bak göstereceğim. Emanet bu. El işçiliği, boyama ve komple üç D printed. Her türlü detayına kadar birebir. Turba kolu çalışıyor. Tetik çalışmıyordur. Şey şarjör pedalı mandalı çalışıyor. Tetik de bu arada hareket ediyor. Bekle. Bal gibi olmuş. Bu şarjörü ama bir detay daha var. Yine üç D printer'dan mermilerini de yapmışlar ve yüksek ihtimalle bu mermiler, çok fantezi yapıyor da olabilirim. Ha siktir. Bayağı takılıyor lan. Ateş etmesin ama. <laughs> Her şeyi printer sanıyormuşuz. Bir koyuyormuşum bam. Toygan, Toygan. Bunun içinde niye pil var lan? Bal gibi olmuş. Niye pil vardır? Bal gibi olmuş. Taramalı sesi. Oğlum <laughs> ne koyayım, olabilir de. Pil takılacak yerlerine bakıyorum hani mantıken. Kendimiz çözelim oğlum. Zarar vermek de istemiyorum ama. Şarjörün altı değil ya işte.
Oğlum dur, adamın mektubu var, okuy. Okuyak. Zarfı aç abi. Sevgili Tuğkan abi, umarım özel bir şey değildir ya. Doğum gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Yeni yaşını sana sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. Silahlara olan düşkünlüğünü bildiğimiz için sana tamamen kendi el yapımı ürünümüz ve C S G O'da oldukça popüler olan A K kırk yedi Gold Arabesque. Arabesque nasıl okunuyor bu? Skinini yapmayı uygun bulduk. Umarım yaptığımız bu ürünü beğenirsin. Seni daha mutlu edeceğine inandığımız çeşitli projelerimiz de var. Ve sana projelerimizi heyecanla iletmek istediğimizde eklemek istiyoruz. Eğer sen de uygun bulursan diğer projelerimizde seninle konuşmak ve sana ulaştırmak için aşağıda belirttiğim numaradan bizimle iletişime geçebilirsin. Lan var ya, çok iyi sistem kurmuşsun ha, helal olsun. Seni çok sevdiğimizi yineliyoruz ve doğum gününü en içten dileklerimizi kutluyoruz. İyi ki varsın. Ürün hakkında ufak notlar. Ürünün şarjörüne maksimum üç adet mermi konulması gerekmektedir. Ürünün kırma kolu aktiftir. Mermi takılma ve benzeri durumlarda mermiyi atım yatağını el yardımıyla çıkarıp tekrardan denemen gerekebilir. Anlattığımız bu notu görsel olarak izlemek istersen Instagram <laughs> Tridoid sayfamızda ürün ile alakalı kullanım videosunu bulabilirsin. Ha, ben hepsini koydum, çıkartırım, o bir şey değil de. Sağdaki ledin ip şey ya bu. Ne led mi var lan burada? Aa, amına koyayım, bununmuş bu ya. Helal lan sana. Burada bir pil daha olacak. Silahla ilgili değil yok. Ha, buldum pili. Wow, you got that motherfucker. Bir de şu mermileri bir çıkartalım şuradan. Çok emek vermişler ama ya. Üç tane dedi değil mi? Atmıyordur oğlum, ne atacak? Neyle atacak oğlum?
Olursa olsun üç D buna dikkat etmek lazım. Namık Ekin Reis'e anlatmıştım ne kadar iyi sıkıcı olduğumu. Bakacağım şimdi kurma koluna bakalım. Ah siktir. Harbiden koydu lan. Çok güzel. Bayağı başarılı. Elinize kolunuza sağlık. Yani kırılacak ki kıskandım abi. Vereyim mi lan sana bunu? <laughs> Vereyim mi lan hediyeyi? Denesene bir. Neyi dedi? Bu kadar işte. Gerçek A K'de şeyi çok seviyorum. Ya bu boyalı ve şey olduğu için bunu böyle geliyorsun böyle tak yaptım o şıt diye bir sesi var ona. Bayılıyorum ben. Nasıl? Güzel duruyor değil mi? Böyle bir S S al. Emeklerinize sağlık. Boyayan arkadaşın da, yapan arkadaşın da, bütün ekibinde eline sağlık. Belim, belim, belim. Oh. Hi. Şimdi az önce bir simülasyon yaşadık arkadaşlarım, dostlarım.
Bal gibi olur.
Böyle detaylı hediyeleri açmak bir süreç. Şimdi ortalama bir plan yapalım. Yarın ben olur da hediyeleri açma yayını yaparsam yaklaşık beş yüz hediyenin olduğunu varsayalım. Ne kadar